Bugüne kadar hemen hemen her noktalama işaretini gördüğünüzü düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Eminim ki pek çoğunuz bugüne kadar hemen hemen her noktalama işaretiyle bir kez de olsa karşılaştığınızı düşünüyorsunuzdur. Ancak birazdan düşünceleriniz oldukça değişecek. Bu işaretler dilimizde, hatta genel olarak dünyada pek fazla kullanılmasa da kesinlikle öğrenmeye değer. Kim bilir, belki bir gün siz de bu noktalama işaretlerini kullanmak istersiniz. İşte oldukça farklı amaçlara sahip olan birbirinden tuhaf noktalama işaretleri. Ünlem ve soru işaretinin bir birleşimi olan Interrobang tam olarak ekranda görüldüğü gibi yazılıyor. bin dokuz yüz altmış iki yılında Martin Spector tarafından icat edilen bu noktalama işaretinin neden yaygınlaşmadığını anlamak pek de güç değil. Ne kadar zor yazıldığına bakar mısınız? on altıncı yüzyılda Henry Denham tarafından kullanılan bu noktalama işareti retorik soru işareti olarak biliniyor ve elbette retorik soruların sonuna konuyor. Britanyalı filozof John Wilkins'ın fikri olan bu ironi işareti, tahmin edebileceğiniz üzere ironik cümlelerin sonuna konuyor. Tabi ironi işaretinin yıllar içerisinde farklı formlar kazandığını da söylemeden geçmeyelim. İki adet simetrik soru işaretinden oluşan bu noktalama işareti aşk noktası olarak biliniyor. Sevgi ve bağlılık bildiren cümlelerin sonuna konuyor. Övgü ve iyi dilekler bildiren bu noktalama işaretiyle devam edelim. Örneğin bu işareti seni gördüğüme çok sevindim cümlesinden sonra kullanabilirsiniz. İfade ettiğiniz şeye karşı sarsılmaz bir inancınız olduğunu mu göstermek istiyorsunuz? O zaman sizin noktalama işaretleri arasında en ilginç işaretlerden biri olan kesinlik noktasıyla tanıştıralım. Z harfi ve soru işaretinin karışımı gibi gözüken şüphe noktası için az önce bahsettiğimiz kesinlik noktasının tam tersi diyebiliriz. Anlayacağınız şüpheci bir yaklaşım içeriyor. Bir konuda otorite olduğunuzu mu düşünüyorsunuz ya da önerilerinizin ciddiye alınması gerektiğine mi inanıyorsunuz? O zaman otorite noktası tam size göre.
Douglas Sachs tarafından yaratılan bu noktalama işareti sarkastik cümleleri noktalamak için kullanılıyor. iki bin on yılında hayatımıza giren bu tuhaf işaretin bir de kendine ait bir reklamı bulunuyor. Tıpkı SarcMark gibi bir işleve sahip olan iğneleyici söz noktası Josie Cunningham tarafından iki bin yedi yılında yaratılmıştı. SarcMark'a göre iyi yanı ise çok daha kolay bir şekilde yazılabiliyor olması. Üçgen şeklini alan bu yıldızlar referansı olmayan önemli bir uzunluğu belirtiyor. Yani tam olarak ne için kullanılacağına ben de pek emin değilim. Huffington Post'a göre bu noktalama işaretleri Leonard Stork, Ernst von Hagen ve Sigmund Sibler tarafından yaratılmış. Amaçlarını kısaca açıklamamız gerekirse cümlelere biraz daha duygu ve samimiyet kattıklarını söyleyebiliriz.